Royal Gaming'de herkese merhaba arkadaşlar, ben Barkın. Şimdi ilkten üç duyurum olacak. Ee, birincisi bilgisayar acayip kasıyor. Eşek gibi kasıyor yani. İkincisi e, şimdi ben e, onla on bir ile onu yaptım. Ondan oha bu ne lan? Neyse. Onları yaptım. Zordu, ben de yapayım dedim. Ondan sonra üçüncü duyurum. Skinim nedense gözükmüyor. Çok taf oldum ya. Çok gıcığım. Gözükmüyor abi skin ya. Çıldıracağım ya. Ya. Dur yiyeyim bir tane. İmanın gücüyle atlıyoruz. İman power. Uf, iki can. Şunu yine yiyelim. Bunlar da çok işe yarıyor altın elmaya. Lan lan. Ya he, la he. Annen. La he. Miydi? Öyle bir şeydi lan da. Dur şimdi. Ne yapacağız? Buradan mı atlayacaktık lan? Ne yapacak? Öyle bir şey mi yapacaktık? Hmm, bakalım neredeymiş. Annen. Annen. O iş yaptım. Boş boş. Boş. Dolu. Boş. Şimdi buradan düşersem var ya rezalet olur. Düşünsene buradan düştüğünüzü. Ama içime düşeceğim gibi geliyor ya. Dur şunu yiyeyim mi? Neden yiyorum ben de bilmem. Ama buradan çıkacak gerizekalı var mı acaba? Oha! Bu ne? Az önce ben bunu mu yaptım? Bir dakika ya. Oha, çok tatlı bir şey ya. Lag, lag'a girdi ya da böyle. Yok böyle galiba. Bakayım. Bilmiyorum. Bu İngilizcem yok ama böyle galiba. İllum yazıyor lan orada. Illuminati mi lan bunlar? Neyse, tövbe estağfurullah. Aa, Ali mesaj yazdı. Şimdi biz ileriki bölümlerde Ali işte video çekeceğiz. Yani ona sormadım. Çekeceğiz lan, bana ne? Allah Allah. Çekiyoruz lan ye. Ya ben Aliş'e bir sorarım. Sade survival çekeriz. Bu ne ya? Oğlum bu ne? Ters yapmışlar lan bunu. Oğlum bu ne biçim şey? Lahe. Yine bulak, yine lag. Yani ben lag'a artık alıştım ya. Ne diyeyim? Alıştım yani. Her gün oluyor.
Videodayım yazsın. Aramasın. Ya da arasın, bilmiyorum. La he? Çok kastı lan. Arasın ya, fark etmez benim için. Bak küfrederim. Vallahi söverim burada. Oturur söverim bak. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Annenin ha. Ay, annenin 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 ne yapalım arayacağım aç. Ok ara ara hadi. Ara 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 anne. Ya çok rezil bir durumdayım lan. Videoyu ben neyle durdurma tuşu yapmıştım? Unuttum, onu unuttum. Ona bakıyordum da. Gözükmüyor. Zaten şu lag var. Aman oğlum lagı. Çıkıp gireceğim, çıkıp gireceğim, çıkıp geri, çıkıp geri. Ama olmayacak. Ha ben şu map'i de az önce yaptım. Da video kaydetmemiş. Lanet olsun. Benim şeyimi tövbe tövbe. Lanet lanet diyorum. Her yer her yer laflar. Neyse. Tövbe. İşte e, map'i de patlattığım için. Şimdi bu az önce bir yerden başlayacak şimdi. Aynen buradan bir yerden başlayacak. İçime dolu çünkü ben biliyorum oğlum. Ya böyle bir şey olacağını ben biliyorum. Ondan bu, bu bölüm herhalde bir bölüm çekeceğiz. Yani bir bölüm oynayacağız. Ben en azından on beşe kadar çekmeyi düşünüyorum. Bir bölüm oynayacağız gibi. Dur Ayşe arıyor. Kanka ne haber videom kanka?
Ne hangi bir şeyini çekiyor kanka?
Kanka otuz bir çekiyorum. Tövbe tövbe ya. Kanka e, Angle Dropper çekiyorum.
Ee, şu an videoda mısın?
Aynen kanka.
İyi, Harmonix Gaming'e abone olmayı unutmayın.
<laughs> Yapacak. Tamam arkadaşlar, reklam yapmış da olduk. Neyse arkadaşlar. Şimdi bugün herhalde ben bir video çekiyorum. Çünkü şu lagın ben ta ebesini indir falan.
Geçen lag, lag kurtarmışsın.
Abi ne oldu biliyor musun bak şimdi? Hani en bekle dur.
Barkın.
Dropper'da hani aşağı atlama yeri var ya, orayı açamıyorum. Chestler açılmıyor. Ye, bir yeri kıramıyorum.
Hmm.
Yazı yazıyorum gözükmüyor.
Barkın geçen ne oldu? Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. <gasps> Nefes alırken <laughs> kapandı video. Nefes aldı.
Yemin et.
Hoşça kal diyecek. Video kapanmış kanka.
Ben de az önce onun öyle bir rezillik oldu ki. Bak şimdi. Ben burada bir tane şey parkur map'i çektim, tamam mı? Map'in sonunda haritayı patlatıyorduk. Çok güzel yani. Ben patlatmayı da çok severim o ya. Ondan sonra ben bunu oynadım oynadım oynadım. Video kaydetmemiş. Ben de kapattım, Eng Dropper açtım. Yoksa parkur map'i gelecekti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada kapatayım. Bir bölüm çektik lan, lanet olsun, bir bölüm. Şu lagım yüzünden bir bölüm çektik.
Barkın.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Barkın.
Videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.